Kahvaltı zamanı. Bak neyimiz varmış? Kaşar peynirimiz var, tulum peynirimiz var, haşlanmış yumurtamız var, zeytinimiz var, domates salatalık, patates kızartması. Burada da kaymakla var mıydı bu Fatih? Şimdi kahvaltı yaptıktan sonra Alçak'a devam edeceğiz. Büyüklerin peşindeyiz. Rabbim inşallah rast getirir. Kahvaltımızı yapalım, devam. Dostlar herkese günaydın. Bugün bir Temmuz sezon açılışı. Rabbim nasip ederse ilk atışımızı yapacağız. Şöyle yine akşam yirmi yedi gram oval kaşıkla başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim dedik, oltamızı attık. Alabalık sezonu bitirdik. Artık bir Nisan'a kadar turnadayız. Allah uzun ömür verirse. Neyse sağ olsun. Harun Usta maçının güzel bakımlarını yaptı, yağladı. Sezonu hazırladı. Dostum Fatih de başladı çeke. Hadi rast gelsin. Şimdi çapaya dikkat et. Kayıttayım. Evet Fatih. Üstünde mi?
Üstünde üstünde.
Tamam. Dostum Fatih yapıştırdı vallahi ilk turnasını. Turna mı Fatih? Alabalık olmasın?
Vallahi bilmiyorum abi.
Bu, bu aralar biliyorsun.
Göreceğiz artık.
Alabalık yapışma şeyi yüksek. Abi hemen geldim.
Boşluk verme. Nasıl? Ağır mı? Hafif mi? Helal. Olsun abi. Biz de salım yaparız.
Candır.
Tabii tabii tabii.
Sezonun abi bir de bir sorun olmasın.
Fatih alabalık var ya, seni burada döveceğim. Zaten aylardır alabalığa gidiyoruz, daha yeter daha. Vallahi kafa atışından alabalığa da benzettim aslında da.
Aynen abi.
Alabalık mı? Tu turna.
Tavuk sağlam.
Sa sazan olmasın.
Bu tavuk.
Turna turna.
Turna turna.
Turna. Aynen öyle. Dostum getir. Oy oy oy. Sezonun ilk turnasını yapıştırdı dostum. Şey, halata dikkat et baba.
Abi dur bu tarafa çekeyim.
Heh, getir. Halata dolanma.
Gitme. Gel bu tarafa.
Zaten
Abi bu tarafa çek.
getir abi. Nasıl kafa? Küpeli mi Fatih? Görürsün ortalığı nasıl birbirine kattı. Getir dostum. Getir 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 getir. Oo, getir. Güzel yerden almış. Aç dostum telini. Oo, dostum sende maşallah. Bir altı yedi kilosu var. beş altı o civarı. Ellerine sağlık dostum. Bu balığı ne yapıyoruz?
Salım can.
Salıyoruz. Ama birinin adına salmamız lazım Fatih. Bu arada kaşı da gösterelim sana zahmet. Aksiyon yirmi yedi gram oval. Buna ateş kırmızısı mı diyorduk, ne diyorduk? Aynı zamanda glow. Ba baba Fatih, balığı yorum, şey yapmayalım, yormayalım, hemen salalım abi. Maşallah yine iyi oturmuş yanına. Yukarı doğru çekemiyor musun abi? Heh. At suya. Hadi bakalım.
Abi bunu dostum Harun Gülecan adına salacağız. Sezonun ilk turnası.
Hadi bakalım, dostumuza da selam olsun. Hadi ver gitsin baba. İyi bir küpeli. Ya Allah bismillah.
Hadi görüşürüz. İnşallah kendine gelir. Biraz hava falan yuttu. Dostlar, sizlerden ricamız lütfen bu boylardaki turnaları almayalım. Hani yani bu türün artık bence popülasyonu bayağı bir düştü. Bence geri salmakta biraz fayda var. İrili ufaklı fark etmeksizin. Yani nasip diyelim. Biz son bir iki yıldır sadece bir mi iki tane alıkoyduk. dokuz on kilo civarı. Valla onları da söz verdiğimiz insanlar vardı. Biz turna genelde yemiyoruz zaten. Ya bu sene de inşallah bol bol salım yapacağız. Dostlarımıza rast gelsin diyelim. Fatih yine yırtılmış. Bir tane daha tasmaladı.
beş, dört beş kilosu var.
Öyle mi? Gelmeme gerek var mı oraya?
Yok seçemem ki.
Dur geleyim dur. Ha? Gelmeme gerek var mı? Fatih bugün yırtılmış. Çok takip alıyoruz. Dur ben geleyim dur. Bekle. Ver Fatih oltayı bana. Ha, küçük bir turnamız daha yapıştı. Şöyle yaklaşsam dostum sen al. Heh.
Abi bana zarar vermeden.
Çok takip var ya. Çok olmuş da büyüğe denk gelemedik henüz.
Ha.
Hala dört beş.
Çok pis yere takılmış da.
Oradan da bir çıkarsan tamamdır abi.
Çıkarsam tamamdır da. Hayvana zarar vermek istemiyorum. Makas botta kaldı.
Bir şey olmaz. Alttan bastır abi. Evet, salımımızı yapalım. Evet Fatih, bunu kimin adına salıyorsun dostum?
Abi ilkini Harun Gülecen için saldı.
İkinciyi.
İkinciyi kim için salalım?
Onu sen belirle. Sen tuttun.
Abi ikinciyi de onu da Anılar oğluna gönderelim.
Anılar buna. E peki.
Aynen.
Hadi bakalım.
Küçük büyük demeden salıma devam abi inşallah. Gitti mi?
Abi şimdi kendine gel.
Şimdi kendine gelir abi.
Nereye? Gitti abi.
Hadi eline koluna sağlık. Evet dostlar, ben de ilk turnamı aldım. Bir de aksiyon kesme deneyeyim dedim. yirmi iki gram. üç mü beşinci atışta nasibimizi aldık. Bu da üç dört kiloluk bir turna. Küçük abi. Bak yanına arkadaşları da doluşur. Evet dostlar, sezonun ilk turnaları bunlar. Umarım böyle bol bereketli geçer. Biz de bol bol salım yaparız. Evet dostum, seni daha fazla yormadan alalım. Maşallah karşı komple yutmuş. Bakalım tek başımıza nasıl alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, kaşık ağzından çıktı zaten. Çok iyi oldu. Fatih kaşık ağzından çıktı zaten. Nereye gitti? Gitti galiba. Yo zaten salacaktım da kendisi çıktı zaten. Teknenin dibine mi girdi? Kaçtı mı görmedim. Ha bu arada kaşığımızı da hemen bir gösterelim. Aksiyon yirmi iki gram karamel. Bakmayın böyle deform olduğuna. Bu ilk gelen, ilk gelen e, postadaki kullandığım kaşık. Halen kullanıyorum. Bundan çok turna aldım. Çok balık aldım bununla. İnşallah yine rast gelir devamı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün bir Temmuz iki bin yirmi dört. Bugün turna sezonunu dostum Fatih ile beraber açtık. Ee, nasibimizde üç tane küçük turna vardı. Büyük yakalayamadık Fatih. Nasip. Ee, üçünü zaten saldık. Birini e, Anıl Eroğlu'nun adına saldık. Diğerini Harun Gülecan dostum adına saldık. Diğerini de tam ben birinin adına salacakken ağzından çıktı. Sen sağ ben selamet dedi ve gitti. Ee, farklı farklı meralara da denedik. Bir tane üç dört kiloluk aralığında bir alabalık da tasmaladık. O da üçüncü takla atışında ağzından çıktı zaten. Dostum Fatih'in <laughs> oltasına iyi bir engerek yapıştı. <laughs> Biraz onunla uğraştık, cebelleştik. Hani çok daha zarar vermeden e, iğneyi çıkartmaya çalıştık. Onu da iğneden kurtardık ve avımızı bitirdik. Bu arada dostlar ben çantamda, Fırat Turnası çantamda ne var, ne kullanıyoruz, ne ediyoruz onları bir gösterelim size. Foterimiz var. Foter olmazsa olmaz. Şimdi dostlar aksiyon kameramız yine burada. Şimdi şöyle bir Fuji'nin kutusu var. Bunu açtık abi. Zaten full belli. Aksiyon yirmi yedi gram setlerimiz. Yine böyle farklı farklı renklerde. Aa, bak bu da favorilerimden biridir mutlaka. Bunlar iki kilo oluyor mu dostum? Taş kesende yirmi kilo yakın aldık. Bak bu var. Burada yine ateş kırmızısı var. Mesela bugün sen bununla balık aldın. O videoları zaten şimdi gösterdik arkadaşlarımıza. Arka tarafında ne varmış onu gösterelim. Evet, olmazsa olmazımız limon. yirmi iki gram kasmastırımız. Yine limonumuz ama bakın. Şunun endamına bakın. Bunu dostlar ilk e, aksiyona markete geldiği zaman ilk kullandığım limon kaşığım bu. Hiç kopartmadım. Yani bayağı bir de soyuldu. Hani kaç yıl oldu bilmiyorum. Bayağı bir kullandım. Bununla hem alabalık tuttum, hem bununla turna tuttum. Bu bir nevi böyle şey oldu bende hani ilkim derler ya. O oldu. O yüzden ben de bunu hiç hem suya da atmıyorum. Şöyle kutumda anı diye bıraktım. Şurada da aksiyon kesmelerimiz var. on sekiz gram, yirmi iki gram. Şu yirmi sekiz gram olması lazım limon. Şöyle. Burada karamelimiz var. Yine gri noktalarımız var. Gümüşlerimiz var. Bakırımız var. Jig var burada bir tane bak. Fatih.
O jig nereden geldi ben de bilmiyorum. Çok da jig çatmıyoruz aslında. Burada da ağır gramajlı, gramajlı kaşıklarımız var. Şurada generaller var. bir, iki, üç, dört renk. Gümüş, bakır, özel renk, bir de gold'umuz var. Bunu da beni tanıyan dostlarım bilir. Çantamdan hayatta eksik etmem. Filaden Nidingen kırk gram. Bundan neler kaçırdım bir bilseniz dostlar. O yüzden hiç kesinlikle çantamdan eksik etmediğim bir ürün. Ee, bu da Savage'ın otuz gram. Bu neydi ya? Circle ne, ne diyorlardı buna? Vallahi ben de unuttum adını. Hiç kullanmadım. Bunu da sağ olsun e, Erkan Ural Başkanım Antep Nizip'ten ondan temin ettim. üç adet. Onlar orada çok kullanıyor ürünü. Daha ben nasip olmadı vallahi kullanmadım ama bir gün onunla bir şans vereceğiz. Yine burada hologram limonumuz var. Yine kırk gram lingen muzumuz var. Arka tarafına bakalım. Ya ben şunu niye aldım bilmiyorum Fatih. <laughs> Bu nedir abi? Gerçi belki alsak balık alırız. Ama şey yapmıyoruz. Çok çok eski bir ürün elimde. Condor Kasmastır. yirmi sekiz gram bu da. Bu epeydir çantamda. Buna da hani aksiyon kaş, kaşıklar çıktığından beri hiç kullanmadım. Burada Willy'nin bir turuncu kaşığımız var. Yine Filaden Nidingenler. Ben bilmiyorum yani bu Nidingenler aşırı güzel bir kaşık. Harun'a ne yaptıysan kalıbını yaptıramadık onu. Burada yine limon setlerimiz var. Limon, yine ateş karamel, işte yeşil, gold. Bak bu da güzel kaşıktır. Tavsiye ederim dostlarımıza. Başka neyimiz varmış dostum? Burada gözlük kutumuz var. Şurada yedekte bulunsun diye Eco Tackle'ın e, kaç numaraydı bu? iki numara iğnemiz var. Üçlü. Burada yine yedekte üçlü iğnemiz var. Böyle hemen sökmüşüm. Bazılarını değiştirirken buraya bırakmışız. Fatih bu BİM'e gelmişti. Bu ucuzdu biliyor musun? Ben bunu aldım bak bu. Bunda her ayak var. Pense var abi. Bıçak var. Bilmem gazoz açağıdır, cattır, curttur bak. Yıldız tornavida, düz tornavida. Onu da çantamdan eksik etmiyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Zaten teknede takım çantamız var ama yine de.
Burada da bir yedekten misinamız var. sıfır yirmi Seahorse Luxury'nin yüz elli metre dokuz örgülü. Şimdi dostlar hani tamam bir tane olta alıp geliyorsunuz ama ya ipiniz azalır, bir şey olur. Hani bir sıkıntı olur. Ben mutlaka yanınızda bence yedek misina getirmelisiniz. Ama hemen merada değişirsiniz. Av çekinize devam edersiniz. Burada yine bir misina kesme makasımız var. Ön tarafta ne var? Şu an bakalım. Burada bir Daiwa'nın güzel bir pensesi var. Bir de B K K'nın güzel bir asist iğnesi var. Bak bunu unuttum ben, bunu aslında bunu takacaktım da. Neyse diğer avlarımızda inşallah onu da takarız. Ee, bu sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah dostlar. İnşallah güzel trofeli balıklar alırız. Güzel salımlar yaparız. Yani biliyorsunuz turna gerçekten bence, ben kendimce yani konuşuyorum, popülasyonu bayağı bir düşmüş durumda. Yani bunu birkaç sene içinde, içinde fark ediyorsunuz. Hani ben zıpkıncıyı, alıcıyı, şunu bunu bilmem. Biz sportif olta balıkçısıyız. Yani bizim bazı şeyleri düzeltmemiz gerekiyor. Hani o da bizden geçer. Ya işte ben balığı saldım, işte gidip avcı tutacak, Hasan Hüseyin tutacak. Allah o e, onların problemi. Biz kendimizce vicdanımızı rahatlatmamız gerekiyor. Ben şahsen vicdanım rahat diye düşünüyorum. Ee, inşallah güzel avlar yaparız dostlar. Herkese selam olsun. Tüm dostlarımıza rast gelsin diyelim. Allah'a emanet olun.